Her şeyden önce Hanefi mezhebine göre ki Bedaiü's Senayi özellikle e, İmam El-Kasani Bedaiü's Senayi isimli eserinde özellikle bu konuya da temas ediyor. Kulak tabii bir menfez olarak telakki ediliyor. Yani vücudun iç kısmına girecek tabii menfezlerden olarak görülüyor. E, Peki kulak yıkanma ameliyesi ne demektir? Kulağa işte herhangi bir e, anestezi uygulamaksızın e, belli sıvıları içeri vermek suretiyle kulağın dezenfekte edilmesi, temizlenmesi, yıkanması e, ve bir şekilde o ilaç ile e, kulağın tedavi edilmesi. Dolayısıyla vücuda bir şeyin dışarıdan derc edilmiş olması ve tabii bir menfez olarak da kulağın içine bunun girmiş olması bu bağlamda orucu bozan bir durum olarak telakki ediliyor. Ancak eski kadim kaynaklarımızda işte bunun sıvı olması, yağ olması şeklinde bir takım ayrımlardan bahsediliyor. Bu nedenlerden dolayı da biz fıkıh kurulu olarak bu konuyu ele aldığımızda e, bu netice itibariyle suyun yıka, suyla yıkanmış olsa bile bir takım ilaçlar da oraya verildiği için e, ve orada da e, iç kısma da bir e, menfez olarak telakki edildiğinden dolayı orucun bozulacağını söylüyoruz. Lakin kefaret gerekir mi? El cevap kefaret gerekmez. Yani bu şöyledir. Eğer bu kimse e, gün içinde, Ramazan ayında gün içinde kulağını yıkatması gerekiyorsa, tehir edebiliyorsa tehir etsin, iftardan sonra tehir etsin. Ama yok illaki bir şekilde bu olması gerekiyor. İşte randevusu ona göre, hastaneye ona göre e, gidilmiş vesaire falan. O zaman e, yıkatır. E, yine e, gün sonuna kadar yemekten içmekten kendisini alıkoyar. Güne hürmet olarak bayramdan sonra da bugünü bir gün olarak kaza eder.